Özkartalbey Turizm olarak inşallah Mekke'den Medine'ye gidiyoruz. Ama nasıl bir Mekke'yi geride bıraktık. Kabe, Beytullah'ı arkamıza alarak geldik. Allah'ım biz istemiyorduk oradan ayrılmayı ama mecbur olduk. Allah'ım Kabe'nin sevgisini, Kabe'nin muhabbetini, Kabe'nin o çevresinde dolandık, o aşkımızı, o muhabbetimizi devam ettir ya Rabbel Alemin. Ey Karadonlu Beytullah sahibi Allah'ım, Kabe'nin etrafında döndükçe kendilerine sevap yazdığın kullardan eyle ya Rabbi. Amin. Allah'ım o Kabe'nin etrafında dönerken iki yüz yirmi dört bin peygamberin izine denk geldik. Hepsinin şefaatini üzerimize seyaban eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi, her adımda bir peygamber, her adımın daha küçücüğünde yine bir peygamberin adımına, ayak izine denk geldik. Allah'ım bütün bunlara şükürler olsun. Bizi buralardan mahrum eyleme ya Rabbel Alemin. Allah dedi, la ilahe illallah dedi. Karadonlu Beytullah'ın sahibine sığındık. Sen bizim Rabbimizsin. Sen bizim Rabbimizsin. Sen bizim Rabbimizsin Allah'ım. İlahi entallah, sen bizim Allah'ımızsın. İlahi entallah, sen Allah'sın. İlahi entallah, sen Allah'sın ya Rabbel Alemin. Biz senin doksan dokuz isminin en güzelinden Allah ismiyle zikrediyoruz ya Rabbi. İlahi, ey Yaradan Rabbimiz, ente maksudi, kastettiğimiz sensin. Ve rızâke matlubi, talep ettiğimiz senin rızandır ya Rabbi. Ya Rab, biz memleketimizden ayrıldık, ülkemizden ayrıldık, buralara geldik. Karadonlu Beytullah'ı görüp onun çevresinde Allah diyerek, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek, Lebbeyk Allahümme lebbeyk, la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek. Buyur Allah'ım, buyur huzuruna geldik. Senin ortağın yok, senin nezirin yok, hamd sanadır. Bütün noksanlar.
Bunlardan sen tenzih ederiz ya Rabbel Alemin. Allah'ım acıdığın, merhamet ettiğin kullardan eyle ya Rabbel Alemin. Rabbigfir, bizi bağışla. Verham, bize merhamet eyle. Ente erhamur rahimin. Sen merhametlerin en merhametlisisin.